Evet, herkese merhabalar. Canlı yayına geçtik diye düşünüyorum. Ben Birsen Bulan, yoga eğitmeniyim. Yaklaşık bir 12 senedir yoga eğitmenliği yapıyorum. Yoga eğitmenliği sertifikamı Guatemala'da aldım. Dünyaca ünlü bir yoga okulu var, School Yoga Institute isminde. Hem akademik hem de genel olarak herkese açık eğitimler veriyor. Orada eğitimlerime başladım, kişisel gelişim yolculuğuna. Daha sonra şamanlarla çalıştım, bazı öğretiler üzerine ve gurularla çalıştım. Bali'de ayrı yoga eğitimleri ve kişisel gelişim eğitimleri aldım. Daha sonrasında da ileri seviye nefes terapistliği eğitmenliğini aldım. Yani eğitmenlere eğitmenlik veriyorum bu konuda. Ve bunların hepsi bütününde sizler de biliyorsunuz ki başka başka eğitimleri de böyle işte almış bulundum. Access Bars olsun, Theta Healing olsun gibi böyle yan dal eğitimlerini de alarak yaklaşık bir 12 senedir yolculuğum devam ediyor. Herkese tekrardan hoş geldiniz diyorum. Ben Birsen Bulan, yeni girenler için. Şu anda da aktif olarak Bugafit Akademi, Türkiye'nin Bugafit Akademi bünyesinde kurucu baş eğitmeniyim ve aktif olarak yoga dersleri veriyoruz orada online olarak ve bazı etkinlikler, organizasyonlar yapıyoruz. Şimdi bugün yapacağımız çalışma yaklaşık bir 20-25 dakika sürecek. Nefes ile başlayacağız. Yani dikkatimizi ve konsantrasyonumuzu toparlayarak buraya, şimdiye, bedene getirebilme yetimizi arttırma ve keskinleştirme çalışması olacak bu. Ardından da kısa bir meditasyon, imgeleme çalışması yapacağız. Yoga'nın çalışma basamaklarından birisidir bu. Dharana, meditasyon, konsantrasyon çalışmasıdır Dharana. Her zaman bunu söylüyorum. Yoga başlı başına bir bilimdir. O yüzden bu spor bilimini doğru uygulamak gerekir. Kendi başınıza Dharana aşamasına gelmeden önce yoganın yama dediğimiz kontrol aşamalarını, yani beden kontrol, düşünceler kontrol ve yönetim, bunları başardıktan sonra ancak konsantrasyon çalışmalarına geçmek sağlıklı bir geçiş oluyor. O yüzden önce bedensel olarak Yama sistemimizi, kontrol sistemimizi oturtalım Sanskritçe. Sonra yoga dediğimiz bütünselliğe doğru, yani beden, zihin ve ruhun birliği ve bütünlüğü ve denge içinde olduğu ve kaliteli ve huzurlu bir yaşama sahip olduğumuz yere doğru evrilelim. Hepimizin dileği, isteği bu. Şimdi bugünkü çalışmada da yine bir sıra izleyeceğiz ve önce nefes çalışmasıyla başlayacağız. Çok başlangıç tekniklerini kullanacağım çünkü aramızda her seviyeden katılabilmesini istediğimiz insanlar var. Ardından da kısa bir dharana konsantrasyon imgeleme çalışması yapacağız. İlk nefesimize başlamak için rahat bir pozisyon alalım. Bağdaş pozisyonunda Sukhasana dediğimiz çok normal, direkt rahat bir bağdaş kurduğunuz pozisyonda olabilirsiniz. Sağ ve sol popoyu hafifçe geriye alın ve oturma kemiğinizi dışarıya doğru böylece getirmiş oluyorsunuz. Otomatikman omurganız dikleşmiş oluyor ve omuz başlarını şu şekilde yavaşça geriye, yukarıya yarım daire rahatlattık. Ellerimi dizlerimin üstünde dinlendiriyorum. Topraklanma ihtiyacım varsa avuç içlerim aşağı doğru baksın. Gyana veya Çit Mudra dediğimiz veya yukarıya doğru yapabilirsiniz. Hangisini tercih edersiniz? Nefes çalışmalarında daha çok yukarıya doğru yapmayı ben tercih ediyorum. İsteyen işaret ve baş parmağını birleştirip diğer üç parmağı birlikte tutarak avuç içini yukarıya alabilir. Cüz'i irade ve külli iradenin birleşimi, bütünlüğü ve uyumunu simgeler bu mudra, yani el kilidi dediğimiz mudralar. Bu şekilde rahat bir pozisyondayız. Çeneniz, başınız rahat. Çeneyi yavaşça ortaya doğru rahat bırakın. Başın tepesi tam yukarıya, tavana doğru gelsin. Kasmıyoruz. Ve gözlerimizi yavaşça kapanmaya davet edebiliriz. Önce dikkatimizi ve bütün zihinsel, bedensel ve ruhsal faaliyetlerimizi şimdi burada beden halinde hissedeceğiz. Bedeniz, buradayız ve şimdiyiz. Ve şimdi tam böyle hissederken çene rahat, boyun rahat, gözlerimiz hafifçe kapalı. Kuyruk sokumumuzun, oturma kemiğimizin yerle buluştuğu noktaya bir bakalım, bir hissedelim. O dokunuşa, yerle nasıl bir bağlantısı var? Aslında yer çekimi bizi nasıl tutuyor, sarıyor, sarmalıyor ve aslında güven içindeyiz. Ve yavaşça dikkatimizi bütün beden olarak şimdi burada birleştiriyoruz.
Biz bu beden halimizle nefes çalışmalarımıza başlıyoruz. İlk olarak yapacağımız nefes Anuloma Viloma dediğimiz dengeleme nefesi. Omurgamızın iki yanında Sushumna Nadi dediğimiz bir kanal var. Sıcak ve soğuk, artı eksi dediğimiz vücuttaki iki zıt yönün enerjilerinin aktığı kanal diyor ona bu 5000 yıllık kadim öğreti yoga. İşte o kanalı dengelemek için yaptığımız bir nefes çalışması var. Bunun adı da Anuloma Viloma. Bu şekilde elimizi öne uzattık. Daha sonra işaret parmağı iki kaşın arasında ve havada güneş varsa, yani hava açıksa sol burun deliğimizle başlıyoruz sağı kapatıp. Eğer güneş yoksa, güneşsiz karanlıkta yapıyorsak bu nefesi sol burun deliğini kapatıp sağla başlıyoruz. Bu detaylar çok önemli detaylar. Şimdi biz solla başlıyoruz. Sağ burun deliğini kapattık. Sol burun deliğinden nefesi alıyoruz. Gözlerinizi hafifçe kapatın ve iki kaşınızın arasındaki işaret parmağına doğru odaklanabilirsiniz. Soldan nefesi al. Kapat iki burun deliğini. Tut nefesi biraz. Ve şimdi sağdan boşaltıyoruz. Tekrar sağdan al. Kapat. Biraz bekle. Ve şimdi soldan boşaltıyoruz. Gözlerin kapalı. Al soldan. Kapat. Biraz bekle ve ver sağdan. Son iki kez. Al sağdan. Harikasınız. Kapat. Ve şimdi ver soldan. Şimdi son kez soldan alıyoruz. İki burun deliğini de kapatıp birazcık daha uzun burada iki kaşın arasına içten bakıyoruz ve sağdan bırakarak nefesi bitiriyoruz. Bu nefesi kendi kendinize de olsa 5 seferden fazla uygulamamanızı öneriyorum. Ve yavaşça eli dinlenmeye aldık. Derin bir nefes al ver, duruşunu tekrar revize et ve hizalanmanı gerçekleştir. Baş boyun rahat. Derin bir nefes al ver tekrardan ve rahatla. Ve bu nefes sende ne yaptı? Hafifçe belki bir etki bıraktı. Zihninde, bedeninde, nefesinin akışında. Buna bir bak. Ve şimdi ikinci nefes çalışmamıza geçeceğiz. Daha sonra imgeleme, konsantrasyon meditasyonumuza giriş yapacağız.
4'e kadar burundan alacağız ve 8'e kadar burundan vereceğiz. Bu şu anki yapacağımız nefesin amacı da parasempatik sinir sistemimizi devreye sokmak. Nefes çalışmaları, yani şöyle düşünün, beyin ve nefes veya sinir sistemi ve nefes bir paranın iki yüzü gibi. Biri etkilendiği zaman diğerinde belirti görülür. Korktunuz, heyecanlandınız veya herhangi bir şey, nefesiniz bunu hemen dışarıya yansıtır somut olarak. Aynı şekilde nefesten etki ederek sinir sisteminize bir etki yollayabilirsiniz. En pratik yoludur. O yüzden nefes çalışmaları çok değerlidir. Şimdi işte bu nefes 4 al 8 ver, parasempatik sinir sistemimizi, yani daha huzurlu, rahat, o sempatik sinir sistemi dediğimiz işte savaş ya da kaç gibi bir moddan daha çok bizi böyle bir rahat, beyin dalgalarımızın düştüğü ve içeriye her şey yolunda ve güvendeyim mesajının verildiği bir nefes tekniği uygulayacağız. Ve hep birlikte başlayalım. Burundan 4'e kadar nefes alıyoruz. Gözlerinizi kapanmaya davet etmenizi öneriyorum. Fakat aramızda herkes kendisine özel, belki gözlerini açık tutmak isteyenler olabilir. Bedeniniz, vücudunuz nasıl istiyorsa öyle yapın. Bunu her zaman için böyle yapın. Başlayalım hep birlikte. 4'e kadar al nefesi burundan ve 8'e kadar ver nefesi burundan. Harika. Şimdi tekrar 4'e kadar al nefesi burundan. Ve şimdi 8'e kadar yavaşça burundan boşalt. Baş boyun rahat. Evet, harika. Şimdi tekrar 4'e kadar alıyorsun. 8'e kadar ver. Gözlerin kapalıyken bedeninin gitgide nasıl da aslında şimdiye buraya rahatladığını fark et, hisset. Tekrar al şimdi 4'e kadar. Baş boyun rahat. Ve 8'e kadar veriyoruz. Şimdi derin bir nefes al ver. Tüm gerginlik atılsın. Ağızdan ver nefesi ve rahatlat iyice kendini.
Nefes çalışmalarında arzu edenler Gyana Mudra avuç içi aşağı dönük de çalışabilirler. Ben şimdi avuç içlerimi aşağı dönük çalışacağım. Siz bedeniniz nasıl istiyorsa onu yapın. Ve meditasyon, konsantrasyon çalışmamıza geçiyoruz. Rahat bir pozisyondasın, hizanı almış biçimdesin, baş boyun rahat. Gözleri kapanmaya davet ettik. Şimdi burada beden ve bütün halindeyiz. Ve bu bütünlükle burnundan rahat bir nefes al. Ver gerginlik atılsın. Şimdi nefes alırken kuyruk sokumundan istersen altın sarısı, istersen beyaz parlak renkte hangisine ihtiyacın varsa onu seç. Bu enerjiyi nefes alırken kuyruk sokumundan yukarıya doğru çıkarıyoruz, başın tepesine ve nefesi bırakırken aşağı doğru tekrar kullanılmış ve kirli olan enerjiyi gönderiyoruz. Bu çok değerli bir çalışmadır. Vücuttaki blokajları açar, dengeler ve biraz ilerlediğimiz zaman şimdi birkaç dakika sonra nefesi bırakıp direkt o enerjiyi yukarı aşağı yönlendirebilme yeteneğinizi fark edeceksiniz. Başlayalım. Nefes al ve kuyruk sokumundan yukarıya doğru çek o parlak, arındırıcı, güçlü enerjiyi. Başın tepesine kadar ve nefesi verirken tekrar aynı hizadan kuyruk sokumundan dışarıya kullanılmış kirli enerji dışarıya bırakılsın. Devam ediyorsun. Seri, rahat, hızlı değil ama sürekli bir şekilde devam ediyoruz. Al nefes kuyruk sokumundan. Ver. Aşağıya. Al nefes kuyruk sokumundan yukarıya taşıyorsun. Rahatsın, baş boyun gevşek, rahat. Ve tekrar aşağıya. Şimdi birlikte bu enerjiyi istersen nefesten bağımsız, kuyruk sokumundan alıp yukarıya taşıyıp hızlıca aşağı indirebilirsin. Bunu hızlıca yapabilirsin ve temizlediğini ve nefesinin açıldığını fark edeceksin. Hareketli nefes meditasyonu diyoruz bu çalışmaya. Birlikte başlayalım. Yukarı aşağı, yukarı aşağı. İçindeki ki enerjisi dediğimiz o iç enerji gücünle tanışıyorsun belki ilk defa. Bu enerjiyi yukarı aşağı salım yaparak çakra dediğimiz enerji giriş noktalarındaki dengesizlikleri gideriyorsun aslında. Devam ediyoruz bir iki dakika daha bu çalışmaya. Yukarı aşağıya, Al yukarı taşı ve ver aşağıya. İçinde değişik böyle bir his olabilir. Bu güzel bir şey, dengelenmeye başlıyorsun demektir. Devam et. Yukarı aşağı, yukarı aşağı. İsteyenler hala nefesle devam edebilir. Ki enerjisini hani henüz yakalayamamış olanlar, bu çalışmayla olur, zamanla olur. Daha sonra ilerlediğimiz dönemlerde biz bu ki enerjisiyle öğrencilerimize vücut içinde sıkıntılı yer neresiyse oralara gönderebiliyoruz ve bu enerjiyi yönlendirmeyi öğretebiliyoruz. Devam ediyoruz yukarı aşağı, yukarı aşağı. İçsel olarak bir titreme, bir böyle dengeleme hissi yaşayabilirsin. Bu çok normal. Ve karın kasların rahatlayabilir, kendini bırakabilir. Çünkü genelde ya karnı ya da omuzları böyle sıkıyoruz. Bu çakralar dengelendikçe yerine geliyor. Yukarı aşağı devam ediyorsun. Burundan derin bir nefes al ve rahatla. Harika. Şimdi kalbinin içindeki kalp evi dediğim benim kendime ait bir meditasyonla sonlandıracağım bu çalışmayı. Kalp evi meditasyonu yapacağız. İmgelemek istersen imgele. İmgelemek veya hayal etmek biraz farklı. Herkesin zihni farklı çalışıyor. Nasıl istersen. Kalbinden içeriye bembeyaz bir kapıdan o kapıyı açarak giriyorsun. İçerisi sonsuz uzaklıkta, parlak, beyaz ve huzurlu. Ve şimdi buradayken tüm varlığınla önce bedeninin dışından bulunduğun odaya kadar genişlediğini fark et. Hisset, algıla. Bu bembeyaz huzur, şifa, güzellik enerjisiyle birlikte genişlemeye devam ediyorsun.
Bulunduğun sokağa, caddeye, bulunduğun semte kadar genişlet varlığını. Ve şimdi bulunduğun şehre kadar genişlesin varlığın. Ve şimdi tüm Türkiye'ye yayılsın bu varlık. Genişlemeye devam. Evet, genişleyebilirsin. Zihninde bu mümkün. Ve şimdi tüm dünyaya genişlemeye başla. Bu enerji genişlerken her bir sokaktan, her bir eve, her bir noktaya, her nerenin bu enerjiye ihtiyacı varsa huzur, güven, şifa, korunma duygusu, bu enerjiyle şifa bulsun ihtiyacı olan her canlı, her varlık. Bu genişlikteyken elleri yavaşça kalbimizin önüne getiriyoruz. Ve başı yavaşça ellerin üzerine doğru indirip bugün sahip olduğumuz tüm imkanlara, bedensel, zihinsel ve ruhsal olarak bunları bize koşulsuzca sağlayan ve her an devam ettiren yüce ve sonsuz merhamet dolu yaratıcımıza binlerce kez şükürler olsun. Bizi şimdi burada sağlıkla buluşturan yaratıcımıza şükürler olsun. Herkese şifa olsun. Herkesi selamlıyorum. Kısa bir çalışma yaptık ve çalışmamızı bu şekilde sonlandırdık. Herkes kendine çok güzel baksın, iyi baksın bugünlerde. Kocaman öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum çalışmaya katıldığınız için. Ayrıca bu organizasyon için Necla Hanım'a, Neva Gelişim ve Organizasyon'a tüm güzel niyetleriyle Türkiye insanına bu kadar güzel katkılar sunduğu için tekrar çok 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 teşekkürlerimi iletiyorum. Sağlıkla, güzellikle kalın.